Birini tanımadan önce zihnimizin onun hakkında çoktan karar verdiğini biliyor muydunuz? 1977'de yapılan bir deneyde iki gruba tamamen alakasız iki kelime listesi ezberletiliyor. Bir listede özgüvenli, azimli gibi olumlu, diğerinde ise kibirli, aksi gibi olumsuz kelimeler yer alıyor. Ardından iki gruba da bu listelerden bağımsız olarak tamamen aynı olan bir hikaye okutuluyor. Kelime listesiyle bu tarafsız olarak yazılmış hikaye arasında hiçbir bağlantı olmadığının altı çizilmesine rağmen olumlu kelimeleri öğrenenler bu hikayedeki kahramanı beğeniyor, onun hakkında olumlu yorumlar yapıyor. Olumsuz kelimeleri ezberleyenlerse hikayedeki kahramanı olumsuz değerlendiriyorlar. Bu deneyde de olduğu gibi kimi zaman karşımızdakini olduğu gibi değil de zihnimizde hazır bulunan etiketlerle değerlendiriyoruz. Bu yüzden biriyle ilgili ilk yargımız gerçekten bize mi ait yoksa zihnimizdeki eski bir listenin yankısı mı diye sormalıyız. Çünkü fark ettiğimiz anda karşımızdaki kişi de hikaye de yepyeni bir anlam kazanabilir. Açıklamada detayları ve deneyin kaynağını paylaştım. Mutlaka bakın.